Selamun aleyküm sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir videoda daha karşınızdayız. Zula'yla geldik. Bu akşam Zula videosu çekeceğim arkadaşlar. Ee, rekabet giriyoruz. Harita olarak da Safranbolu yaptım. Safranbolu'da iyi oynuyoruz çünkü elimiz ısınık değil. Ee, Valorant'tan geldik buraya. Dedik hani bir tane de video çekelim. Güzel de bir videomuz olsun. Masamızda Berkay var arkadaşlar, Kasap Hasan. O da adını değiştirecekti. Niye değiştirmedi bilmiyorum. Kasap Hasan'ı değiştirecek arkadaşlar. Ee, bu arada kanalıma abone olup beğeni olup atmayı lütfen unutmayalım. Abone sayımızı yükseltelim. Beğenileri de lütfen keşfete düşmemiz için atalım arkadaşlar. Sadece tık düğmeye basacaksınız orada ya. Ok işareti var. Parmak işareti. O parmağa basın arkadaşlar. Bu arada hastayım gene. Gene hasta oldum arkadaşlar. Burnum falan tıkalı. O yüzden sesim biraz kötü. Kusura bakmayın. Bakalım bakalım. Nasıl bir maç olacak bakalım. Arkadaşlar bakın, hep böyle Zula videomu izliyorsunuz da biraz Valorant videolarımı da izleyin. Güzel zevkli videolarımız var. Yeni arkadaşlarımız var aramıza katılan. Onlarla da oynuyoruz. Ee, güzel video çıkarmaya çalışıyorum Valorant'ta da. Ee, ona da destek olursanız sevinirim.
Evet abi geldim.
Her videoma da destek olun. Ben de senden bahsediyordum Berkaycığım. İsmini ne zaman değiştiriyorsun, Jack Sparrow yapıyorsun?
Ne diyordun abi? Bu maçtan sonra abi.
Yani artık kasap Hasan'da kalmasın bir zahmet.
Bombayı kur ve patlat.
Kasap Hasan'da kalmaz abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Eksildi kafamda tahta, gönül bir laf yaşamak gülüm.
Ee, uzun çok fena tarıyor. Aman Allah. Kaç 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 uzun kaç. Çok fena tarıyorlar uzundan. Kısadan dal abi.
Aldım iki.
Asa yedim onu.
Bir kişi kaldı.
Vuruyorum hemen hızlıca.
Kur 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 hızlı hızlı hemen speed speed bitirelim bu işi.
Bomba kuruldu.
Aha. Mid kapıda, mid kapıda.
Nerede? Sniper mı?
Kısa çıkacak muhtemelen. Yok oğlum görmüyor musun? M dört, M dört altmış sekizde vurdu beni.
Görmedim ki. Bence gelmeyecek o.
Aa gelir gelir.
Gladio kazandı.
O gelecek oğlum.
Bombayı kur ve patlat.
Yalnız kısayı iki kişi tutuyor adamlar ya. Ne saçmalık.
Olsun daha iyi.
Ya.
Yemiyorlar.
Ya of, ne kadar salakça oynuyorum. City var bir tane. Abi niye böyle salak gibi oynuyorum? Elim ısınık değil ondan mı ya?
Kısa öldü.
Şuradan bakacağım, öleceğim.
Atla City'ye, vur şu lavuğu, intikamımı al. Vur onu.
Ya bu kafamı karıştırdı yanımdaki ya.
Zula kazandı.
Ah be.
Bombayı kur ve patlat.
Ya yanımdan koştu, kafamı karıştırdı ya. Abi.
Ah, mid ve City tutuyorlar.
O zaman uzun gidelim abi. Bu da gitti.
Bunlar uzun gelmiyor değil mi?
Yok.
Tamam. Ben bir sniper'a döneyim abi. Arkan dikkat et. Bir tane daha gelebilir, dikkat et. Al lan Berkay şu eli.
Arkalıyor şerefsiz. Göster lan bir daha. Oha be, her yerden adam geliyor.
Sildi kafamı.
Hadi be, vurdum ama. Başaramadık. Bizim beş tarafı geliyor.
Bir ara canlı yayın açalım ya.
Açalım abi.
Bu ne lan, davul tokmayla geziyor bu.
Ve Ramazan ya. Birinin canı çok az da. Abi çok sniper var işte ya. Baba onun canı az ya. Öldü o. Öldü dedim sana bak. Middeydi bu ha.
Bir yerden geliyor.
Bomba kuruldu.
Alta dikkat et.
Sniper oynayamıyor belli. Eyvah diyorum sana.
Yok abi, taramalısı var ya.
Lan ben bunu vururdum var ya, ben sniper diye. Eyvah!
Helal.
Helal lan.
Gladio kazandı.
Helal helal.
Sniper oynayamam ama tabanca oynayabiliyormuş. Berkay sen uzun aç, uzuna konuş lan, ben geliyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Şu midi bir bakayım.
Ölmemiş de. Uzun gelmiyor bunlar zaten be ya.
B boş. B bir.
Gel uzun gir. Canım az.
Geliyorum geliyorum. Bekle şimdi.
Uzun canı az.
Bomba kuruldu.
Nerede bomba?
Bir kişi kaldı.
Kanka dibinde kırık. Kırık lan sonunda.
Kırık ne alaka be? Bomba B'de mi?
Evet.
Lan ağzına sıçayım. A gittik.
Vurdum lan baya.
Gladio kazandı.
Az daha eliyorduk ya bok yiyin. Aynı şekil Berkay.
Bilmiyorum oğlum kırık kırık.
Bombayı kur ve patlat.
Ben uzun gidiyorum da sen gelmiyorsun ki peşimden.
Tamam mide bakıp geliyorum da belki B boş olacak. B bir geçti. Anam nereye takıldım lan?
A, A boş. Gel uzun boş.
Geliyorum.
Traktör var.
Keskin nişancı.
Öldü.
Aldım birini. Berkay arka bak bari lan.
Ben gidiyorum abi, aldım gazımı, elleme beni.
Altı canım var.
Nerede?
City'de. Kuruyorum A'ya.
Açık kursana bakalım.
Arka var arka.
Kur kur kur.
Double door.
İki kişi. Lider katili. Bomba kuruldu.
Açığa kursaydın lan.
Ah be, ulan vurdum, bayağı vurdum.
Nerede?
Canı az. A'da A'da bomba da sağında sağında.
Gitme oğlum, geri gel, geri geri. T K geri gel. Geri geri geri.
Çözüyor. Çözüyor. Çözüyor, git. Tara.
Bomba imha edildi.
Ya Berkay.
Kanka.
Berkay şu bombayı şuraya kursana abi, bak şuraya şuraya.
Tabanca oynuyorum.
Bak Double Door'dan adam geliyordu. Double Door'dakini ölecektim.
Bombayı kur ve patlat.
Öyle dedi. Double Door dedi.
Lan double door'u ben tutuyorum oğlum.
Adam Double Door dedi.
<laughs> Adam önce seni değil beni öldürür kardeşim orada ya.
Bak bir tanesi Double Door info verdi.
Aç şu uzun, aç git.
Ben... Uzun boş, gir gir.
Atma o sisi oraya.
Başka türlü geçemem.
Uzun yok bunlar görünürde. Ulan traktöre pusmuş.
Bomba kuruldu.
Traktör var sağ.
Ya. Ya benim işte konsantre dağılıyor. Bir kere böyle bir salaklık yaptık mı? Benim dağılıyor konsantre yani.
Şu sniper'ı sal.
What?
Abi ben sniper'la oynuyorum.
Nasıl olabilir?
Senin yüzünden gitti geçen el.
Ya güzel kardeşim, sen B'ye geliyorsun ama sniper'la gelinmez B'ye abicim.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
B oyna B Berkay. Yürü yürü B boş. Hay ananı satayım, size atamadım. Gir B'ye.
Nah boş be.
Ha iki miymiş be?
Ee, vuruyorum beye. Dönün abi.
Bomba kuruldu. İki kişi. Temiz iş.
Attım bıçak.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Şunlara el vermememiz lazım ya. Ben bıçağımı attım gene abi.
Bombayı kur ve patlat.
Sünnetimizi yerine getirdik. Haydi sektir git.
İki kişi.
Uzun traktör önü var ya. Hep oraya pusuyor. Şimdi vuracağım onu.
Aldım.
Üç kişi.
Aldım ama kısa var bir tane. Kısa arka pusmuş.
Arka?
Ee, nerede biliyor musun? Ha orada Berkay. Orada solda arkadaydı ha. Oradaydı. Lan lan fıçıya pusmuş. Heh. Ulan Allah cezanı. Kur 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 kur.
Yok abi ben kurmuyorum daha. Kim kuruyorsa kursun.
Bak adam nereye kuruyor görüyor musun? Bak izle adam.
Ana...
Mitte bu mitte.
Bomba kuruldu.
Mitte ad... Adam mitteyken ben de kurarım oraya rahat rahat.
Snipi var.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Takımı taşıyoruz gene hadi.
Ya ne yapalım bu oğlum. Geri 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 geri.
İki kişi tam kafadan.
Kur be abi.
Bomba kuruldu.
Gösterme. İçeri gir içeri.
Ben tüneldeyim.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Ya.
Kasap.
Onu da bana salsaydın var ya.
Gladio kazandı.
T K atıyordum Berkay.
Devre.
Vallahi tünelden geldi.
Roller değişiyor.
La benim T K gitti var ya. dört kill aldım anasını satayım.
Bomba bölgelerini koru.
Tünelden geldi rastgele be.
Uzun koşuyorum.
Ben kısa çıkıyorum.
Ben uzun yiyeceğim abi.
Ya oğlum burada anasını on canım kaldı.
Çok ama çok bomba yedim.
Nereye gelsin benim? Canım az.
Ulan iki kişi uzun.
Bir bıçak daha.
Temiz iş.
Uzun iki.
İkinci bıçağımı attım yalan maçta.
U- uzun iki yaralı.
Tamam, bizim çocuk oraya bakıyor.
Ya çıkar çıkmaz kırk attım.
Çukurda.
Malak oldu.
B kal sen.
Geri zekalı aptal ya.
Sen bizim uzundaki çocuğu izle Berkay.
İki kişi.
Bak yine yedin ekmeğimi. Hala var çukur.
Kısa bomb.
Bak B'de adam var. B'yi izliyorum ben. B ölürse B'ye gideceğim. B kal sen kal B.
Üç kişi. Tam
Gösterme.
Sen kal B.
kafadan.
kırk saniye.
Ben tek başıma A tutuyorum anasını satayım.
B salma B'yi.
Şöyle zıplayıp durmasın diye güzel
Uzun geliyor. Uzun geliyor.
Reklamımızı da yap Berkay.
Kasap. Bir kişi kaldı.
Sal bana, sal bana sal. T K. Uzundan bu.
Öldüm gibi
Seri
Seri katil.
aslında.
katil.
Gladio kazandı.
Eyvallah. T K attım yalan.
Bomba bölgelerini koru.
Ulan yazamadık.
Yarın sabah paylaşacağız videoda. Aldım kısa bir.
Bomba kuruldu.
Aha.
Aha B'ye B'ye kurdular.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Kırık yedi.
Tünelden geliyorum.
İki kişi. Tam kafadan. Üç kişi. Kasap. Bir kişi
Burada da.
T K sal.
kaldı.
T K sal. Ah lan. Çöz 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 Berkay çöz.
Bomba nerede lan?
Ya Berkay çözsene be kardeşim.
Adam çözüyor, adam çözüyor adam.
Lan ben aldım bombayı, adamı ne?
Bomba imha edildi.
Ben görmedim ki bombayı.
Gladio kazandı.
Lan az daha gidiyordu ya. Arkadaşlar videoyu yarın sabah paylaşacağım, on gibi
Helal lan.
Bomba bölgelerini koru.
izlersiniz. Tabi abone olmayı da lütfen unutmayın.
yirmi üç adam ne be? Yuh.
Kardeşim iki kasap bir T K attık be.
Tane uzun, dört tane uzun, A uzun, A uzun, dört tane.
Uzun uzun aman çok uzun hem de.
Aa.
Sen tut kısayı.
Kısa bakın. Kısa bakın.
Hepsini alayım mı?
Kısa bakıyorlar mı Berkay?
Yo.
İkisinde canlar. Uzun.
Balkon. Canaz balkon balkon.
İki kişi.
İkisinde canı.
Gelirlerse söyle, adamı izle sen.
Tamam. Çukur.
Üç kişi. Bir kişi Gladio kazandı.
Helal.
İkiniz de aynı anda vurdunuz.
Vallahi billahi. E bu maç buradan dönmez artık ya.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum çok efsane oynadım gibi bir şey oldu.
Uzun basalım abi. Uzun gelsin birisi geldi. Yapalım sana.
Gidin uzun abi.
Hadi lan Berkay. Bir tane kafasına gelsin. Kısa geliyor bir tane. Bu biri kısa geliyor.
Lan uzun ulan bom. Salak bu çocuk ya.
Kısa bu. Kısa girdi.
Oğlum bir çıktım bir sürü silah aldım.
Kısadan geri kaçtı.
Adam önünden beni tarıyor. Mitte.
Mid'de. Alt tünel girdi. Üst tünel çıkıyor. Emre sen B'ye koş.
Hani tünele girsene sıkışır.
Helal, elinize sağlık.
Gladio kazandı.
Videoya
Emre
Zaten bu vururdu.
selamünaleyküm.
Maçı kazandın.
Emre güzel vurdun ha kardeşim, eline sağlık.
Ay ikinci olmuşum.
Aa, hayret.
Parmağım ağrıttı ya. Çok kastım kendimi.
İki tane atmadım, T K'mı atmadım. Öbür T K'm senin yüzünden gitti.
Vallahi ona yapacak bir şey yok be.
Arkadaşlar maçı kazandık. E, güzel bir maç oldu. Rakip biraz fark yedi ama olsun. Yapacak bir şey yok. Arada biz de yiyoruz o farkı. Ee, bu arada tekrardan söylüyorum arkadaşlar, kanalıma abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayalım. İzlerken inşallah keyif alırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Durun size şunu da göstereyim. Bir saniye. Bakalım ne verecek bize bu kasa. on bin Z P verdi. İyi, Allah bereket versin. Z P Z P'dir. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.